Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir simülasyon oyunuyla beraberiz. Sizlerle mi dedim? Sizlere mi dedim? Şey dedim. E, Electrician Simulator diyor. Gördüm aldım. Bir arkadaşımız simülasyon oyunlarını çok sevdiğini söyledi ve bu tarz bir kanal adını söyledi. Ben de simülasyon oyunlarını severekten e, sizlerle simülasyon oyunlarına giriş yapıyoruz. Bu oyunu ilk kez gördüm. Videosunu da görmedim daha önce. Normalde çıkar karşıma ama merak ettim. Aldım. Steam'de çok da fazla bir fiyatı yok aslında. Eğer bir oyun arıyorsanız deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani daha oyunu görmedik. Türkçe dil desteği var bu arada. Eve hoş geldin evet, hoş bulduk. Bu demek oluyor ki evine hoş geldin.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Taşınmaya başarabildin. Annenle seninle gurur duyuyoruz. Babanın mesleğini devam ettirmek istediğin için özellikle ben seninle daha fazla gurur duyuyorum. Artık önünde heyecan verici bir elektrik teknisyeni hayatı başlamak üzere. Sadece bu işin nasıl falan filan. Açıkla. Teknisyenliği babamız iki tane mesajla bize öğretecek. Sol üst köşede kabul ettiğim mevcut iş ve görevleri görüyorsun. Ee, burnunu sokmak istemem ama arabadaki nesneleri çıkarır mısın? Bu sayede görev sistemi nasıl çalıştığını test edebileceksin diyor. Sal beni oyna artık. Lokasyonda en önemli nesneleri orada bulacaksın şimdi. Tamam ha babacım sal. İtibar, o itibar seviyemiz varmış. Son olarak param ve itibarın e, bu cep harçlığın iki yüz dolar. İyi para baba. Dünyadaki en iyi baba benim değil mi? Evet. Yapacağın her iş sana ek para ve itibar sağlayacak. İleride tanınan, ileride tanınan bir teknisyen olacaksın diyor. Başlar başlamaz bir şey kırdık. Optimizasyon sorunu var mı? Yok. Oh be. Mouse'un sol klik tuşuyla V R var. Ne izleyeceğiz bunda? Harika. Araba boşaldı. Şimdi laptopuna git ve firmanın logo ve adını seç. Aha en sevdiğim. Nerede? Nerede laptop? Laptop. Şu oyunlarda laptop olmazsa olmaz. Ha, illa beni mi seçeceğim? Demek kabloları seviyorsun öyle mi? Eğer her gün kablo hayal ediyorsan bu logo tasarım sana göre. Ya ben olsam yaparım bunu. Firmanın adı Feglaz. Feglaz Elektrik A Ş. Onayla. Tamam. Ya orada bir şeyler yazıyor da her oyundan artık alıştığımız mevzular. O yüzden çok fazla bakmıyorum. Temel görevler. Ampul değişimi. Müşteriler gerçekten onu tek başına yapmamayı hoşlanıyorlar. Tamam. İlk işimizi kabul ettik. Ha, bu da şey imza alıyoruz herhalde. V R'ı tak. V R nerede? Ee, öğreticiler. Cetveli aç. Uuu, cetvel falan var. Oo, ben bu oyunu beğenmeye başladım. Unutma parmaklarını prize sok. Tamam. Göreve geldik galiba. Ampul. V R'ı takarak mı göreve geliyoruz? Şaka. Şimdi sigorta şu, şu ana sigortayı kestik. Kaçak akım. Devre kesici. Neyse biz hepsini kapatalım. Basılı tutacağız. <laughs> Alabilir miyim ampulü? Ampulü değiştir. Biraz kontrolleri kanser edici. E S C'ye basıp çıkıyorum. Tekli anahtar onar. Aç bakayım ne varmış bunda. Ya bırak öğretici şimdi ya. Ha, şöyle sağ klikle de şey yapabiliyorum. Tornavidaya ihtiyacım var. Güzel. Tornavida masanın üstünde var.
Bunu söktüm. Vidaları da söktüm. Aga be. Kabloyu... Ha, ilk olarak vidayı çıkar. Dur, yanlış yere söktüm. İnşallah çalış <laughs> çalışır. Tamam hocam. Dolaptaki bütün kabloların doğru şekilde takılı olup olmadığını doğru şekilde takıl. Yani o kadar bilsem. Şimdi ha L bir anahtar çerçevesi. Bir dakika. Şurada yazıyor mu? Kabloyu bağla, kabloyu bağla. L bir, L üç. Bunu yanlış bağladık. Ha, üstten geleni üste, alttan geleni alta takarsam sorun çözülür gibi mi geliyor? L bir tak, bağla. Bunu al. Buraya tak. Doğru bir şey mi yaptım? Heh, oldu. Ha, sigorta. Sigortaya geldik. Bunları takalım artık yerine. Biraz uğraştırıcı sanki. Şimdi sigortayı yeniden kapatalım. Bütün lambaları yak diyor ama. Ha, şöyle mi yakacağız? Dur. Sanırım bu da bozuk. Hocam bir saniye. Ha, öğretici var ayrı. Ya baksaydın bilirdin. Çıkar bunu. Ha, biraz sıkıntı. Bunu yanlış mı takmışlar ya? Şimdi L bir buraya. Tak. Lamba iki, lamba üç, vida. <laughs> Ya buradaki açıklama da efsane, lamba iki. Ama şey vida. Bunu yerine taksam, bunu yerine taksam doğru yaptım galiba. İstemeden yaptım. Deneyelim. Ya sigortayı soruyorsa olmuştur. üç. Heh. Ya bilmeden Türk mantığıyla doğru yaptık ki biliyorsunuz her evde on beş yaşına geçmiş her çocuk elektrikçidir. Lokasyondan çıkmak için kapıya git. Bütün evlere böyle V R'la gideceksek bilemedim yani. Feglaz Elektrik A Ş güven sağlıyor. Bunları hızlı yap. Ha. Bu ne? Kapıyı aç. Ha, ev, evimi, evimi güncelleyebiliyor muyum? Aa, güzel yapmışlar lan. Biz gözükmüyoruz ama olsun. Aa, bak test ettim. Kapı kapanınca aynada gözüküyor mu diye. Gözüküyormuş. Sınıfı geçtin. Arabamız da şekil. Laptopa geri dönelim. Ne diyor? Merhaba, dedemin evinde bu eski Atari'yi buldum. Oynamak istedim ama maalesef Gamepad'i çalışmıyor. Bana yardım edemezsin. Babam Gamepad'in pilinin bitmiş olabileceğini söylüyor. Onu tam edelim. Pilini değiştir oğlum. Ha, Gamepad buraya gelmiş. Ne diyor? Solda cihazın parça listesini eğer bozuk değilse bir sıkıntı yok demektir. Eğer bozuksa o zaman onarmak ya da değiştirmek zamanda pahalı olacaktır. Onarım daha ucuz olur. Hmm. Daha bir şey yapmadan ne yapayım? Sağ klikle eşyayı çeviriyorum. Oo.
Biraz maliyetli olacak. Oo. Neyse. Zaten bunlar alınması gereken şeyler. Yani herhalde bir kere kullanılmıyor. Oha, vidaları kenara atıyor bak bak. Sağa atıyor. <laughs> E, gövdenin arka kısmı iyi gözüküyormuş. Gövde de iyi gözüküyor. Batarya. Bunları almamız lazım. Ölçüm falan yapacağız çünkü. Al hepsi. Param mı yok? Kontrol bataryası incele. E. Ha, batarya bozuk. Tamam, parçaları toplayalım şimdi. Ee, de, değiştirdim bir kere. İncele. Ne istiyorsun? Bunları da mı ayırayım? Ee, burası biraz karıştı. Modu değiştir. Ha. Ha, tabloda yerine takıyoruz. Tamam, güzel. Anladım. Çözüyorum. Vida sıkma olayı güzel. Test cihazı. Çalışıyor. Ha, nesneyi gönder. Yani harcadığım paraya değmedi lan. Lambayı kontrol et, ampulü kontrol et, anahtarı kontrol et. Bayağı iş geldi ya. İş için gerekli nesneleri al. Ofisten ayrıl. İş için gerekli nesneler. Ne iş için gerekli nesneler? Nereden alacağım? Buradan alamıyorum. Burada da yok. Işıklar, aletler, güç, diğer. Ampul nerede? Hı. Ben bundan üç tane al. üç tane ampul aldık. Gidelim. Mavi kablo nötr. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Lambayı kontrol et, ampulü kontrol et. Lambayı. Lambayı bir kontrol edeyim bakayım, yanıyor mu? Yanıyor işte. Daha dolabındaki bunlar da yanıyor. Abicim problem neresiydi acaba? Ha. Şu problemli. Sigorta nerede? Burada. Şimdi şuradan bir başlayalım. Sök babacım. İlla elime mi almam lazım? Aa, abicim kablo komple kopmuş. Tamam babacım dur. Ha, yanlış tarafı söktüm. Şöyle çaprazlama takalım. Vidayı tak, bunu da tak. Böyle bir çıkayım. Oha, bunu söktüm. Kendimi şey <laughs> hissediyorum böyle. Götümden düşen bir don var şu anda mesela. Ha, götümden düşen bir don var. Evin içinde koşuyorum. Şey yapıyorum. Abicim. Hanım abla. Bu ampuller böyle. Ee, ampul nerede? Kablo döşeme sistemini aç. Kablo desteği aç. Cetveli aç. Envanter. Heh, heh ya tamam. Güzel. Bunu da hallettik. Lambayı aç. Sigortanın açık olmalı. E, güvenli çalıştığımız için arkadaşlar.
Ofise geri dön. Geri kapat. Bunu kapat. Hayırlı günler efendim. Kaç para verdin acaba lan? Arkadaşlar oyuna alışıyorum. Alıştığım için de bir tık tabii problemler yaşıyorum. Kaç para verdin? yüz yirmi dolar. Güzel. İyi para. İyi iyi. Bir sonraki seviyeye geçtin. Ne diyor? Selam. Arkadaşlarımın yeni bir elektrikçi olduğu bilgisi kulağıma geldi. Bu iyi haber. Oksi sensör, oksi karbondioksit sensörüm bozuldu. Endişeleniyorum çünkü banyo esnasında güvende hissetmiyorum. Ses çıkarmaması iyi ama tehlikeli. Ha, tamam. Ekranda hiçbir şey gözükmüyor. Ekran karbondioksit algılamıyor. Bataryalar çalışmıyor. Kabul et. Gelsin. Hemen tezgaha yanaşalım. Sökelim. Ay, çok iyi ya. Her şey var abi. Ya tornavida burada zaten ya. İlla bana... Pilleri bir sökelim. Şimdi bunu sök. Babacım. Bak dur. Biz en iyisi şöyle yapalım da. Kokusu geldi lan. Ev yanıyormuş benim. <laughs> Şimdi bu ipucu olayı var ya burada kesin. Sökemeyeceğimiz bazı malzemeler çıkacak bizim. Oo, ne kadar çok paslı malzeme varmış ya. Neyse hepsini temizledik. Parça listesini açıyoruz şimdi. Bunu inceliyoruz. Bozuk. Ha, pil bozuk. Ee, inceliyorum. Bu da bozuk. İncele. Multimetre. Bu multimetre mi bu? Bu multimetre. Yok lan lehim şey bu. Lehim bu. Aa, bağladım lan demin. Bozukmuş. Sensör. İncele. İyi. <laughs> Çalışıyor. İncele. Bunda durumu iyi. İncele. Bu ne? Kondansatör. Durumu iyi, durumu iyi. Aa, bir dakika dur. Şurada yukarıda bilinmeyen kaldı mı hiç? Sensör. Bir incele bakayım. Durumu iyi, durumu iyi. Oğlum yaklaşsana ya. Durumu iyi. Bunu da iyi. Bunu da iyi. Ha, iyi. İncele, yaklaş. Şuna durumu iyi, durumu iyi. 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 Gerçi parça, bu da ekran levhası. Şimdi bozuk parçaları değişeceğiz. Arkadaşlar demin fark ettim. Benden dolayı göremiyorsunuz. Onu düzelttim. Şimdi bu... Oha! Ekran levhasına bak. yirmi dolar. Çok pahalıydı lan, kırk beş dolar. iki dolar bunlar. Şimdi pardon. Önce bunu tak. Sonra bir de bunu tak. Şunu tak. Bunu buraya. Vidalarını takalım. Sonra içeride oynama yapıyor. Bitti mi lan? Vidaları takmamışız. Bunları takalım. Bu kadar mıydı? Tamam. İnşallah doğru düzgün para verirsin ha. İyi para harcadık buna. Test. Abi yaptık bu işi ya. Bak bak bak. Gördün? Çalışıyor. Gönder nesi. elli dolar mı? Oğlum kazıklanıyoruz biz. Bu işte bir sıkıntı var.
Biz istediğimizi mi <clears throat> kabul edeceğiz acaba? Ücret sıfır dolar mı? elli dolar, yetmiş dolar, seksen dolar. Abla yolla bakalım. Kasette ne varmış? İtibar seviyemiz üç oldu. Sökme modunu aldık. Sökelim. Biraz problemli bir malzeme. Bile çıkar. Başka bir yerde vidası var mı bunun? Aa, senin Walkman gitmiş. Kablo buraya geliyor. Ya bak şimdi ben şimdi buna malzeme harcayacağım. seksen dolar var. İnşallah çok fazla bozuk parçası yoktur yani. Biraz da biz kazanak. Oyuna başladığımızdan beri kazıklanıyoruz. Sök. Sök. Kablo. beş. Fıs fıs. Oha, lehim yapıyor. E, tamam bir şey kalmadı daha, sök. Kablosu oradan. Arkadan mı bağlı? Şurayı bir sökelim. Abo. Bu iş biraz büyüdü. Bunu da çıkar. Buna fıs fıs. Buna fıs fıs. Fıs fıs. Hoparlörü sök. Lehimleri sil. Heh, tamam. Şimdi bunun durumu aküye bakalım, inceleyelim. Yani buna bakmıyormuş zaten. Kaset kabı incele. Durumu iyi. Kaset incele. Kasetin durumu da iyi. Kaset okuyucuda problem var. Daha bakmadan anladım. Şimdi bunu değiştir. on dolar. Bunun parası komple bizden mi gidiyor? İyi, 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 iyi. Kaset kabı. İncele. İyi. Heh. Motor. Bozuk. Al işte. Nasıl anladın? Keşke deneseydik. Tamir yok mu? Tamir ediliyor mu? Tamir olmuyor galiba bu malzemeler. yirmi beş dolarım gitti. Bu da bozuktur kesin. Değil. Bunu inceleyeceğiz. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Allah seni. Aha. Kondansatörler ucuz oluyor diye biliyorum. İnşallah öyledir. yedi dolar bunu al. Buraya güzel bir lehim. Hızlı lehim. Hı? Ya sen de mi bozuksun ya? Bunu sök. sekiz dolar onu al. Şuraya tak. Şimdi bak, durumu iyi, durumu iyi, durumu iyi, durumu iyi, durumu iyi. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. İyi. Montaj. Şuraya. Çarklarını takalım. Allah'tan gösteriyor var ya. En iyi usta vida arttıran ustadır da. Biz arttırmayalım. De vida takacak zaman değilmiş zaten.
Takmışız vidalarımızı. Şuraya tak. Şunu da tak. Kaset takalım üstüne. Bunu tak. Bunun vidaları var değil mi? Bunu, bu arada W A S D ile de şey yapabiliyorsun. Lan malzeme mi unuttuk? Allah seni ne yapmasın ya. Malzeme unutmamışız, pil takma. Şimdi buraya E, ha şu. Bunu arkadan vidalayacağız. Bir tık karmaşık. Daha sonra çok parça var. Bu sese iyi diyorsan al. Ya zaten harcadığımla kazandığım arasında çok bir fark yok. Elimde ampulle geziyorum. Bunu da şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelelim. Bayağı yine uzun video çektim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.